Emekliler için Kurban Bayramı nasıl geçti?
Vallahi bizim için çok neşeli geçti. Ulan ne kurban bayramı? Adam harçlık bulamıyor. Bir kurban yirmi yirmi beş lira.
Kurban kestiniz mi?
Kurban mı kestik horoz? Horoz kestik. <laughs>
Eski bayramlar nasıldı peki?
Eskide bak şimdi bayramda değişen bir şey yok. İnsanlık vardı.
İnsan
Sevgi vardı, saygı vardı. Misafir gelir giderdi. Sabah namazdan çıkarken adam misafir götürdü evine. Aileden toplayıp götürürdü. Tamam mı? Ne kadar akrabası varsa götürürdü. Hanımı da o daha gelmedi, her şeyi hazırlardı. Şimdi biz camide geliyor, hanım yatıyor. Yok ne güzel lan. Evde kız varsa yatıyor. Ya bayram mı bu, neyin nesi? Kuzum bayram, bayram değişmez. İnsanlar değişti.
İnsanlar değişti, doğru.
Sizin için bayram nasıl geçti?
Bayram değişmez.
Ben elli senedir Almanya'da çalışıyorum. Kurbanı orada şey yapıyorum. Milli görüşe veriyorum. yüz on lira. İki kurban veriyorum yüz on lira. Ama buraya kurban kesersen kaç liradır?
O da on beşten başlıyor yirmi beşe. Küçük baş o. Büyük baş iki yüz üç yüz milyon.
Küçük baş. Tabii. Orada ben şey veriyorum, milli görüşe veriyorum.
Orası,
Onlar ne yapıyoruz yapsın.
Türkiye'de kurban kesmediniz.
Türkiye'yi kesmedim.
orası ucuz.
O, o, oradan yüz on, iki kurban verdim, yüz on euro.
Orası buraya benzer.
yüz on euro.
Orası buranın gibi değil.
Teşekkür.
Burada bak şimdi bak. Şimdi diyelim ki orada yılbaşı var. Yılbaşı oranın bayramı. Bütün esnaf ucuzluk yapar. Bizde ne yapıyor? Bayram geliyor ya. Ulan beş iken yirmi beş yapalım gel. Fırsatçılık var bu memlekette ya.
Eski bayramlar nasıldı sizin için?
Eski bayramlar çok iyiydi ama şimdiki bayramlar değişti. Eskiden annem onlar kalkardı bayram günleri börek çörek yaparlardı. Ondan sonra camide bir misafir varsa getirirdik eve. Şimdi hanımlar yatıyor. Kaça dokuz ona kadar yatıyorlar.
Gençler bak.
Emekliler için Kurban Bayramı nasıl geçti?
Ben, ben yorum yapmayayım. Ben çocuklar şeyde, ben hiç yorum yapmayayım. Tamam, onun için. Yani.
Ben konuşmasam daha iyi olur lütfen. Ya, tamam.
Emekliler için Kurban Bayramı nasıl geçti?
Nasıl geçti? Tamından kederden geçti. Başka ne olacak?
Neden?
Ne var adam kimi aldı, kimi aldı? Yüzde ellisi aldı, ellisi alamadı. Başka diyeceğin var mı? Fazla ben açılmaya açırım da belki gider duyulur. En iyisi mi fazla açılmayın.
Eski Kurban Bayramları, eski bayramlar nasıldı peki?
Ya eski bayramlarda bir sevgi, bir sohbet vardı. Adamlar şimdi birbirinden haberi yok. Evlatın senden haberi yok, sen ondan haberi yok. Bunlar olaylar çok ya.
Bunun sebebi ne peki sizce?
Ya fazla açılmayın, ben bu kadar söyleyeyim ya ama.
Vallahi kurban, e, kurban bayramı iyi geçti ama maaşlarımız yetmez olsa mağdur kaldık.
Eski bayramlar nasıldı? Şimdiki bayramlar arasında nasıl?
Eski bayramlar iyiydi ama şimdi bayramlarda maaşımızı aramayınca mağdur kaldık. Çoğu kurban parasını yatıramadı. Millet öncüt kurban kesti. Bunu da Tayyip, Tayyip Bey sevinsin. Başka bir şey demem.